Herkese merhaba, ben Nağni, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi bir İstanbul Kahve Festivali'nin ikinci günündeyiz. Hazırsanız başlayalım. Mekanımız Küçük Çiftlik Park. Kahve Festivali'nin bilmem kaçıncı festivali bu. Onu öğrenip buraya bir yere yazarım. Ee, iyi bir atmosfer var. Her yer çok güzel, ışıl ışıl, bir sürü insan var. Herkes festivale aç ve herkes burada. Cuma günü bugün. Ee, bütün kahve markalarının, aklınıza gelebilecek bütün kahve markalarının hepsinin standı var. Güzel kahve tadımları var, güzel workshoplar var ve Annem Börek olarak biz de buradayız bugün. Bugün hem böyle ufak bir vlog gibi olacak hem de, e, size kahve festivalini mümkün olduğunca gezdirmeye çalışacağım. Şimdi size şöyle bir etrafı Kuru Kahveci Mehmet Efendi'nin standının üst katından göstermek istiyorum. Hazır mıyız festivale? Dediğim gibi bugün festivalin ikinci günü, Cuma günü. Sil kapıda bilet satışı devam ediyor. İki tane aşınız olduğu sürece ya da P C R testiniz olduğu sürece gelebiliyorsunuz. Kapıda bilet de alabiliyorsunuz. Şimdi Kuru Kahveci Mehmet Efendi'nin üst katındayım söylediğim gibi. Burası kocaman bir tır. Tırın üst katında çok güzel oturma yerleri yapmışlar. Kahvenizi alıp burada çok rahat bir şekilde kahve içip etrafın atmosferinin keyfini çıkarabiliyorsunuz. Şimdi buradan aşağı inelim. Size biraz ufak ufak standları göstermek istiyorum.
Kuru kahveciden kahvemizi aldık. Kahvelerimizi içtik. Şu an annem börek standındayız. Annem börekleri. <laughs> Şimdi size şöyle etrafı hızlı çekimde bir tur attırmak istiyorum. Kahveyle alakalı aklınıza gelebilecek her şey bu festivalde. Siz bu fest- videoyu izlerken festival hala devam ediyor olacak. Dediğim gibi istediğiniz zaman kapıda bilet satışı mevcut. Gelip festivale girip gezebilirsiniz. Biz şimdi sizle şöyle bir hızlı tur atalım.
Kahvemi aldım. Kalpli kahvemi. Kahve festivalinde bütün standlardan kahve tadımı yapabiliyorsunuz. En güzel olay bu zaten. Ee, akşama büyük ihtimalle taşikardi geçireceğim ama <laughs> olsun. Hayatımda ilk defa bir pizzayla poz <laughs> vermek istiyorum. Komşuculuk ölmemiş. Yemek yedim. Müzik dinledim. Ee, şimdi bir yerden bir soğuk kahve bulup sonra benim festivali terk etme zamanım geliyor. Çünkü ben ırgat olduğum için gidip çalışacağım. Akşam Bedük konseri varmış. Bu beni biraz üzdü. Ama şu kadar falan üzdü. Hani biraz dediğim. Çünkü ben zamanında Bedük'ün arkasında dans etmiş bir insan olduğum için bir şey kaybetmedim. Yarın Gökhan Özen... Gökhan Özen kim ya? Gökhan Özen değil. Gökhan Türkmen varmış.
Evet.
O bir, o bir, bir tık neşemi.
Son gün bir kelamla coşuyoruz.
Son gün ben <laughs> çalışıyorum. Bu da beni biraz üzdü. Bir kelamı da severim yani. Şimdi teyzemle şöyle bir tura çıktık.
Evet.
Kahve içeceğim. Alacaklarım var, onları alacağım. Ve birkaç güzel bir şey kestirdim gözüme.
İnsanın standı olunca festivalin tadına varamıyormuş. Bunu anladık. <laughs> Çünkü
Keşke buna konuşsaydın. Para, paraya kıyıp YouTube için mikrofon aldım.
<laughs>
Kıydım paraya.
ben de diyorum ki insanın standı olunca festivalin tadına çok varamıyormuş.
Evet.
Ben acaba arada çıkıp tekrar mı girsem? <laughs> Katılımcı olarak değil de misafir olaraktan. <laughs>
Biz normalde bu festivalin çekim ekibiyiz iki D K Medya olarak. Yıllardır herkes biliyor zaten.
Evet.
Ama bu sefer annem börek olarak <laughs> geri döndüğümüz için <laughs> çakılı kaldık, stand başında gezemiyoruz.
<laughs> Evet. Bö- börekçi olunca biraz zor oluyor.
Ama ben bir dört beş kere tavaf ettim. Şimdi şurada çok güzel şeyler var. Onlardan kendime bir şeyler kestirdim. Gözümü onlardan alacağım.
Belkıs'ın mutfağına doğru gidiyoruz.
Sen git, ben oraya gitmiyorum.
Burası Belkıs'ın mutfağı.
<laughs>
Evet. Yer burası.
Şimdi ben şuradan kendime anahtarlık alacağım. Ben geldim. <laughs> Bugün üçüncü falan gelişim buraya benim. Ankara Kahve Festivali'nde annem bana buradan bir kolye aldı. Ben de çok memnun kaldım. O yüzden şimdi küpe almaya <laughs> geldim kendime.
Yemekler de çok güzelmiş.
Teyzemle küpelendik. Ben artık çoraplandım.
Evet. Ne zamandır böyle küpe arıyordum, buluyordum. Arıyordum derken vakit yok zaten de.
Yok, içimde.
Böyle aklımda arıyordum ben.
<laughs>
Şunlara baksaydık.
Kahve Festivali'nde bana ayrılan sürenin bugün sonuna geldik.
Yarın yine bekleriz.
<laughs> Şimdi işe gideceğim.
Öğleden sonra.
Alacaklarımı aldım. Çünkü büyük ihtimalle yarın almam. Ayvaz var, aldırmaz. Ne gerek var ya diyecek. <laughs> Hiç belli olmaz, kendi de alabilir.
Hiç belli olmaz.
Alacaklarımı aldım. Ee, alanı gezdim. Kahvelerimi içtim. Taşikardi geçirmeden eve, işe gidebilirim.
Evet.
Zaten tam zamanında ayrılıyorum. Hava bozmaya başladı. <laughs> Burada birazdan böyle yağmur çamur bir şeyler olur. Ben gideyim. <laughs>
Yağmur çamur olmaz.
Siz bu videoyu izlediğiniz zaman günlerden cumartesi olacak. Cumartesi günü videoyu izleyip hala akşam konsere, bilet satışına falan gelebilirsiniz. <laughs> Cumartesi pazarda festival var. Kahveyle alakalı istediğiniz bütün ekipmana, bilgiye ve her şeye sahip olabildiğiniz tek festival. Bilgi almak istiyorsanız, kahveyle alakalı ekipman edinmek istiyorsanız hepsi var. Ne diyeyim?
Bu kadar. Bol kahveli günler dilerim. İyi günler.